Arkadaşlar bugün size en çok kırılan 3 tip insandan bahsetmek istiyorum. Bazı insanlar hayatın içinde çabuk kırılıyor. Küsüyor, darılıyor. Sürekli insanların seni kırdığını düşünüyorsan problem insanlarda değil sendedir. Hocam ben de çabuk kırılıyorum diyorsanız bu video sizin için. Bakın bakalım bu 3 tip insana ne kadar uyuyorsunuz? Çevrenizde bu insanlara uyan kimler var? Kendinizi, çevrenizi bir test edin. Uzatmıyorum. En çok kırılan bu 3 tip insan kim? Hemen veriyorum. 1. Dışa bağımlı kendilik değeri yüksek olanlar. Hocam ne diyorsun sen ya? Anlayacağımız dilden söyle şunu. Bunlar merkezine kendilerini değil başkalarını oturtmuşlar. Çevrelerindeki insanların ne dediği, nasıl davrandığı, bunlara nasıl baktığı çok önemli. Onların yaklaşımlarıyla mutlu oluyor, kendilerini değerli hissediyorlar ya da mutsuz oluyorlar. Çevrelerindeki insanları mutlu etme adına her şeyi yapan, kendini sömürttüren tipler. Merkezde kendileri yok, başkaları var. Çabuk güveniyor bunlar ve güvenilmeyecek birkaç tatlı söz, güler yüz, biraz ilgi görünce hemen değerli, önemli olduğunu hissettiren insana karşı sonsuz bir güven sergiliyorlar ve kazıklanıyorlar. Tabii sonra da kırılıyorlar. Bunlar sevgiyi, değeri, mutluluğu dışarıda değil kendi içlerinde bulmayı öğrenmeliler. Ve güveni zamana yaymalılar. Tanıdıkça güven. İyi davranıyor, seni özel hissettiriyor, mutlu ediyor ama hemen güvenme. Bak bakalım. Zamana yaydıkları zaman daha az kazıklanırlar ve daha az kırılırlar. Bak benden söylemesi. 2. Sürekli özel ilgiyle büyütülmüş olanlar. El bebek gül bebek büyümüş. Bunlar sırf alıcı olmuş. Vericilik yok. Çevresindeki herkes onları mutlu etmek için çaba harcamış. Maalesef bu durum bunun suçu değil, ailesinin, çevresindeki insanların suçu. Bunun biraz bir taraflarını kaldırmışlar. Bu sefer ailesinin yaptıklarını herkesten bekliyor. Bana özel davransınlar canım. Çocukken ailen öyle davranmış olabilir. Ama yetişkinlikte herkes sana öyle davranacak diye bir durum yok. Geçti o, çocukkendi. Büyümen lazım artık. Maalesef bunda ailesinin verdiği o özel ilgi, özel alaka, özel sevgiden dolayı büyümemişlik durumu var. Bunlar çabuk küsüyor hemen. En ufak şey istedikleri olmadığı zaman çocuk gibi küsüyor. Aşırı hassas, olgunlaşmamış. Çocuk bu da.
Ama hocam 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında olsa da çocuk. Büyümemiş. Hanımefendi diyor ki evlendim hocam. 2 çocuğum var, bir de benim bey 3 çocuk. Neden? Özel ilgi, alaka, sürekli çocuk gibi ilgilenip duracaksın bununla. Herkes yapamaz. Şunu unutmaması lazım bu insanın. Herkesten çok fazla beklentim var. Biraz da bazı şeyleri kendinden bekle. Bu tip insan neyi fark etmek zorunda? 1. İnsanlar benim her beklentimi karşılamak zorunda değil. Değil ya. Kimsin sen? Padişah torunu musun? Bir defa bunu görmen lazım. 2. Küstüğünde, bak çocuk gibi küsüyorsun. Küstüğünde her seferinde karşıdaki insan senin gönlünü almak zorunda değil ya. Küsmek senin de sorumluluğun. Her şeye küsemezsin öyle. 3. İnsanlar sana özel olduğunu hissettirmek zorunda değil. Sen kendinin özel olduğunu insanlara hissettir. Özelsin sen. Nereden bileyim özel olduğunu? Önce bir özel olduğunu göstermen, kanıtlaman lazım. Ama annem öyle davranıyor. Annen için özeldin sen. Ama diğer insanlar annen değil senin, baban değil senin, yakının değil senin. 4. İnsanlar senin zihnini okumak zorunda değil. Baksınlar, anlasınlar, bütün ihtiyaçlarımı karşılasınlar. Böyle bir dünya yok. Bu dünya hayal dünyası. Gerçek hayatta değil. Seni gerçek hayata uygun yetiştirmedikleri için maalesef sen bu durumdasın. Sana iyilik değil kötülük yapmışlar. Bak haberin olsun. Bu insanlar sürekli alıcı olmuşlar ama verici olmayı öğrenmezlerse çok kırılırlar. İşleri zor. Kimseyle kolay kolay geçinemezler, ilişkileri yürütemezler. Bak benden söylemesi. 3. Hayata siyah beyaz bakan insanlar. Ne hocam bu ya? Eski film mi izliyoruz? Ne siyah beyazı? Bunlar esnek değil, katı, sert. Dediğim dedik, çaldığım düdük anlayışındaki insanlar. Hataya tahammül etmede acayip zorlanıyor bunlar. Beklentileri yüksek. Her şeyi kendi kafalarındaki yapmak istedikleri gibi karşı tarafta aynısını yapsın istiyorlar. Ben nasıl yapıyorum o da aynısını yapsın. Benim gibi olsun. Bu tarzda insanlar kendileri kırıldığı kadar çok da fazla çevrelerini kıran tipler bunlar. Şimdi kendi kırılıyor. Kırılıyor ama karşı tarafı da acayip kırıyor bunlar. Çünkü neden? Ara renk yok bunlarda. Siyah beyaz. Ya hep ya hiç. Bir defa bunların şunu görmesi lazım. Gri de bir renk. Her şey siyah beyaz değil hayatın içinde. Ara renkler var. Görmen lazım bunu. Ve farklılıklar renktir, tehlike değil. Bunlar için tehlike, farklı olamaz. Farklılık güzelliktir ya. Benim gibi olmalı. Niye? Bu insanlar neyi öğrenmeliler? İnsanlar benim davrandığım gibi davranmak zorunda değil. Değil ya. İnsanlar benim gibi düşünsün. Düşünmek zorunda değil. Hayat hep mükemmel olsun. Hayır, hayatta eksikler olacaktır.
Hayatta hiçbir zaman her şey net değildir, siyah beyaz. Kesin çizgiler değil. Hayatın içinde ne kadar katı sert olursan kaybedersin. Ne kadar esnek olursan kazanırsın. İlişkilerinde o esnekliği yansıtan insanlar çevrelerine mutluluk katıyorlar. Ama o sertliği yansıtan insanlar huzursuzluk, mutsuzluk, stres, kavga, öfke bunlara neden oluyorlar. Bir defa bunu görmek lazım. Evet arkadaşlar, sizler için en çok kırılan 3 tip insanı ele aldım. Var mı çevrenizde bu tarzda insanlar? Neler yaşadınız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.